Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. E N G Kalem kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Kaweco markasına ait Perkeo modelini inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi Perkeo serisi bu şekilde plastik bir e, ambalajla geliyor. Perkeo'nun yedi tane çeşidi var. Bu All Black modeli. Yani ben buna mat siyah diyorum. İşte son çıkan Light Spring var. İşte Bad Taste var. Indian Summer var. Old Chambray var. Aklıma gelenler bunlar. Ee, Cotton Candy var. Retro Block var. Bu şekilde çeşitleri var ve her birinin farklı kombinasyonları var. Bu benim sevdiğim rengi. Çünkü All Black olması. Zaten All Black olmasının sebebi de bütün uç dahil her yeri e, siyah renginde. yedi çeşit rengi var demiştik bu Perkeo modelinin. üç renginde de uç rengi siyah oluyor. Bir tanesi bu. Bir tanesi Indian Summer. E, bir tanesi de herhalde Retro Block'ta. Emin olamadım şu an. Bu şekilde. Şimdi gelin incelememize başlayalım. Şöyle paketinden de biraz bahsetmek istiyorum. Kaweco'nun en düşük bütçeli ve snap-on kepek, e, kapak dediğimiz bir modelidir bu. Şurada May the ink be with you, mürekkep seninle olsun diye güzel bir yazı var. Çok güzel düşünülmüş bir yazı bence. Kaweco model, e, markasında görüyorsunuz. Şuradan şunu çıkartalım. Fazla da ses yapmak istemiyorum. Şöyle. Ceplerimizi de alalım. Kaweco markasının e, amblemi bu şekilde. Şurada dikkat ediyorsanız mesela dişler var. Yani aslında Kaweco'yu simgeleyen markada dahi vidalı dişler var. Ama fakat bu modelimiz Snap-on kepek, e, kepek diyorum ya. Snap-on kapak dediğimiz öyle takmalı kapaklardan oluşuyor. Yani bu Kaweco'nun yani değişik bir modeli ve e, oldukça hani erişilebilir modeli. Bir başlangıç dolma kalemi niteliğinde olabilir. Hani ilk defa ben dolma kaleme başlıyorum. Hani işte bilmediğim için düşük bütçeli olsun derseniz bu kalemi tercih edebilirsiniz. Ambalajının bir de şurasında işte modelin adı, işte All Black, yani bunun kısaltılması, Fountain Pen'in kısaltılması ve medium uç olduğu yazıyor. Fine olsaydı burada Fine yazacaktı. Zaten bu model Fine ve medium olarak üretiliyor. Perkeo serisi. Paketimizi bir kenara bırakalım ve mürekkep bizle olsun deyip incelememize devam edelim. Tasarımını gerçekten beğeniyorum. E, çünkü e, oldukça hafif ve e, yazması da keyifli bir model.
Şöyle bir, iki, üç parçadan oluşuyor. Damak ve şeyi saymadım. Şöyle inceleyelim. Şurada Kaweco yazısını net bir şekilde görebiliyorsunuz sanırım. Şurada da mesela bir Germany yazıyor. Alman menşeli bir kalem. E, Kaweco oldukça eski e, bir firma. Yani uzun yıllardır dolma kalem, uçlu kalem, roller kalem, çok fazla e, çeşitleri var firmanın. Şöyle kalemi de görmüş olalım. Bu kalemi e, diğer kalemlerden ayıran özelliği de şu üst gövde dediğimiz kısmın on altı gen olması. Hexodogen mi ne diyorlar buna? O tarz bir adı var bunun. Şuradaki her bir, yani şöyle bir yüzey bunu kabul edersek eğer şuradakini. Bunda on altı tane var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz sayarsak on altı tane çıkıyor buradan. Ve bunlar öyle bir tatlı yapılmış ki yani şöyle elinizle aldığınız zaman yani şu kısım rahatsız etmiyor sizi. Bu konuda başarılı. Kapağı ise sekizgen. Bunu sayabiliriz isterseniz. Şurada Kaweco logosunun olduğu yerden başlayalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, bunu saymıştık. Sekizgen. Şurada da e, siyah kabartma Kaweco logosu var. Yani şık tasarımını ben beğeniyorum. Yani gerçekten güzel bir tasarım var. Arka kısımda da ise şurada bir yerde Germany yazıyor tekrardan. Yani firma ben Almanım diye her yere yazmış. Oldukça başarılı bir model. E, beğenerek kullandığımız e, güzel bir başlangıç niteliğinde olabilen bir kalem. Yani tavsiyem, yani benim bana göre e, erişilebilir olması, işte düşük bütçeli olması kalemi güzel yapıyor. Şöyle iç kısma bakalım mesela. Inner kapak var. Buradan tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama aslında şu Kaweco kabartma logosu inner kapağı tutan, tutan kısım. Yani bu logo aslında bir amaca da hizmet ediyor. İçeride bir inner kapak var. Inner kapak da işte hem şuradaki görebiliyor musunuz? Şurada şeyler var. Mesela şeyler, e, hafif bir radyüslük var. Oraya tam oturtmasını sağlıyor. Yani şu tık sesi aslında inner kapak sayesinde ve şuradaki kısım sayesinde gerçekleşiyor. Bunun çok fazla bir işlevi yok. Tamamen inner kapak ve şuradaki kısımlara oturuyor. Yani görebilirseniz bu logonun da güzel bir işlevi var aslında. Güzel de bir sesi var. Tak çıkar. Tabi zamanla ses farklılığı oluşabilir kullanıma bağlı olarak. Şöyle kalemin genel bir boyunu ölçelim.
Yaklaşık on üç buçuk santime tekabül ediyor kalemin boyu. Oldukça hafif de bir kalem. Yanlış hatırlamıyorsam eğer on bir on iki gram bir ağırlığı var. O da eli yormayacak şekilde hafif bir kalem. Şurada, e, gördüğünüz gibi bakın şöyle bir kalem siyah olduğu için tabi videoda da gerçekten zorlanıyorum. Çünkü, e, siyahta göstermek gerçekten çok zor bazı şeyler. İşte logo olsun, küçük yazılar olsun. Şurada ergonomik tutma yeri dediğimiz bir kısım var ve bu, e, işte üç yüz altmışı üçe bölersek yüz yirmi, yüz yirmi derecelik açılarla yapılmış. Şöyle elinize tam oturan bir grip kısmı dediğimiz tutma kısmı mevcut. Oldukça güzel. Kalemi bu şekilde tutuyorum ve bu da ideal bir tutuş şekli olarak bu şekilde ayarlanmış. Ucu tamamen siyah. Yani coat dediğimiz bir kaplama ama bu ne kaplaması bunu bilmiyorum. Medium uç bu. Bahsetmiştik. Medium ve fine olarak geliyor diye. Üzerindeki Kaweco işlemelerini görüyorsunuz. Yani uca, yani bunlar çelik uç olduğu için şu genelde iridium diyorlar şu uç kısmına ama bunu bunda ne bilmiyorum. Genelde bu tarz bir şeydir muhtemelen. Baktığınız zaman şurada Kaweco logosunu görebiliyorsunuz. Çerçeveyi, medium uç olduğunu, işte damağın damak kısmı şurası, uç kısmı, burada hava deliği. Yani uca da işlemeler yapılmış kalıpta. Yani bunlar da gerçekten hoş ve şık duruyor. Şöyle açalım. Gövdeyi iki parçaya ayırabiliyorsunuz ve kaleminizin içerisinden iki adet kartuş çıkması lazım. Bir tanesi Royal Blue, yani Royal mıydı? Yani mavi kartuş. Bu Kaweco'nun mavi kartuşu. Tam şeyini hatırlayamadım. Bu da boş kartuş. Gördüğünüz gibi. Bir tane de boş kartuş çıkar kaleminizden. Ve şu kısmı şeffaf. Kapattığınız zaman şeffaflığı göremiyorsunuz ve bir tık hafif bir tatlı bir oturma şeyi var. Hani vidalandığı zaman. Onu da şöyle sağlamışlar. Bakın görüyorsunuz şurada bir çentik var. Yani şurası, yani dairesel olarak şeyi döndürdüğümüzü varsayalım. Bunda da aynı şekilde bir stop mekanizması var. Bakın içeride görebiliyor musunuz? Tabii gözükmüyor buradan. Ama kalem varsa elinizde edinmişseniz daha önceden şurada stop mekanizması var. Yani ufacık bir tırnak diyeyim, yani bir çıkıntı var. Burada da bir çıkıntı var. Bu iki çıkıntı birbirine gelip böyle dönünce durduruyor. Yani daha fazla sıkmanızı sağlamıyor. Yani mesela dönüyor, dönüyor, dönüyor. Oradaki çıkıntı da şurada mesela. Dönüyor. Tak diye böyle hafif bir tatlı oturuşu var.
Bu şekilde oturuyor. Damak yapısını görüyorsunuz buradan içeriden. Orada bir çıkıntı var. O çıkıntı şuradaki kartuşumuzu deliyor. Tavsiyem kartuşu takarken dik bir şekilde takın. Yani kaleminize pompa da takarsanız uyumlu pompaları var. Şöyle bastırarak takın. Yani şunu çevirmeyin. Yani bu çevirdiği zaman zarar vermez ama şuradaki damağı da çevirme şansınız olabilir. Yani aslında bunun plastiği ayrı. Yine de e, dikkat etmekte fayda var. Bahsetmiştik tek e, şey kapak bunda diye. Şimdi gelin kalemimizi e, aktif edelim. Kartuşla başlayalım. Kartuşları da bu şekilde Kaweco logosu yer alıyor üzerinde. Bu kalem biraz daha uzun olduğu için boyut olarak uzun kartuşlara da uyumlu. Bunlar kısa uluslararası uyumlu kartuşlar. International Standard Cartridges diye geçiyor. Kısa, short. Şöyle taktık. Hafif bir tık sesi geliyor. Taktıktan sonra dilerseniz bir tane daha yedek kartuş taşımak istiyorum ben yanımda diye. Şöyle kartuşunuzu buraya atalım. Bu boş kartuşu da gönderiyorlar. İsterseniz farklı bir mürekkep çekin şırıngayla takın diye. Güzel düşünülmüş bir şey. Böyle de yapabilirsiniz. Sallanmıyor içerisinde. Sıkıntı da yok. Şöyle de kalemimizi kapatalım. Snap-on kapak. Tak çıkar. Mesela Kaweco'nun genelde e, tüm kalemleri şeydir. Şu yanımda şu vardı. Bundan göstereyim. Bu da Collector Edition modeli. Sınırlı sayıda üretildi. Dünyada bin tane. Şöyle. Normalde hep böyle vidalıdır. Şuralarda hep vida vardır. Kaweco'nun hemen hemen tüm modellerinde. Ama bu Snap-on modeli. Tak çıkar. Kalemi incelemeyeceğiz. Bunu sonraki videolarda incelemesini düşünüyoruz. Şöyle kaldıralım bunu da. Şimdi gelin şurada birkaç bir şey de yazmış olalım. Bu da Rhodia'nın benim kullandığım dotpad'i. Güzel oluyor bunda yazılar yazmak. Şuradan koparabiliyorsunuz, saklayabilirsiniz isterseniz. Kalemin ağırlığından bahsetmiştik. Onları da falan yazarız şimdi buraya. Henüz gelmedi. Gelmesini bekleyelim biraz şöyle. Bazı kalemlerde e, takar takmaz, yani şuradaki kartuşunuzu, şuradaki kartuş takar takmaz kaleminiz aktif olup yazabiliyor. Ya bu tamamen e, bir şans yani. Çok bazı kalemlerde hemen geliyor, bazılarında gelmiyor. Yani bu çok normal bir şey. Kalem mesela yıkarsınız, temizlersiniz. Bazı kalemlerde hemen gelir, işte bazılarında gelmiyor. Ya bunun şeyi bir özelliği yok. Yani bu kalemi kötü <clears throat> kötü yapmaz.
Şuradan sıkabilirsiniz kartuşunuzu. Ama tabii ben bunları tavsiye etmiyorum. Biraz beklemekte fayda var. Şunu da arkaya tekrar koyalım. Videomuz biraz uzun olacak artık. Ucu da esneyebiliyor. Yani çok bastırmanızı tavsiye etmem tabii ama. Şöyle bastırdığınız zaman hafif esniyor. Evet, biraz salladım şöyle hafif hafif ama tabii biraz fazla oldu haliyle. Mürekkebimiz de geldi. Onu da şöyle yapalım. Rengini de görmüş olursunuz. Bakın mürekkebi çok güzel bir renk. Kaweco mavisi güzeldir. Ve Kaweco'nun mürekkepleri de güçlüdür. Genelde hemen hemen bütün kağıtlarda başarılı değildir. Ama bakın Rhodia'da güzel oldu. Şimdi öncelikle şöyle bir internet sitemizdeki gibi şöyle bir E N G kalem yazalım. Kaweco Perkeo. Yani yazım hissiyatı güzel kalemin. Şöyle görmenizi istiyorum. All Black serisi demiştik. Medium uç. Bu modelde başka söyleyebileceğimiz ağırlığı yaklaşık on iki gramdı. Kapak kapalı iken uzunluğu on üç santim, on üç buçuk santim civarındaydı. Ee, on üç buçuk santim uzunluğu, onu yazmayalım. İşte kaleminizi açınca mesela ne kadardı? O zaman da yaklaşık on iki buçuk santim civarı bir uzunluğa sahip. Bunları yazmaya gerek yok. Kalemimiz bu şekilde. Bir ıslaklığına falan bakalım şöyle. Ya oldukça normal yazımı var. Mürekkebi de başarılı. Güzel. Yani arkaya geçme durumu sevenler sevmeyenler oluyordu. Şöyle rahatlıkla bir göstermiş olalım. Kalemi yazarken hani bazıları kaligrafi yaparken şöyle bastırmayı tercih edebiliyor. Mesela şuralarda yazarken şöyle bastırıp işte burada bastırmamayı. Ya bu tamamen size kalmış ama uç şu şekilde hafif esneme yapabilir. Çok da bastırmanızı tavsiye etmem. Mesela bastırınca hafif esniyor şöyle. Şöyle. Bakın hafif esniyor. Ama tabii bu ucu esnetir. Bunlar çelik uç olduğu için flexible uçlar değil. Sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Herhangi bir şey yok. Sketch yapımında vesaire. Ortalama güzel bir başlangıç niteliğinde bir kalem. Oldukça hafif. Güzel. Başarılı. Çizgi kalınlıklarına da şöyle bakalım. Ters yazıp yazmamasına da bakalım şöyle. Ters genelde yazmıyorlar. Mürekkep, mürekkep rengi de gerçekten güzel. Kaweco'nun mürekkeplerini beğeniyorum. Islaklığı da standart seviyede. Bu ıslaklık mürekkepten mürekkebe değişir. Kaleminizin damak sistemi, yapısı, hepsi bunları etkiler. Mürekkebin kuruma süreleri ortalama işte on saniye işte civarıdır. Yazdıktan sonra mesela yazalım. İşte bir saniye sonra yapsanız böyle olur. İşte yazalım. bir, iki, üç saniyede yaparsanız böyle. Çizelim. bir, iki, üç, dört, beş saniyede yaparsanız böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tabi bunlar saniye olarak değerlendirmeyin. Hızlı sayıyoruz. Şuradaki mesela uzayan kısım aslında ıslaklığı belirler. Bu da kalet, e, kağıt yapısı da önemli mesela. Bu kağıdın yüzeyi oldukça pürüzsüz. Biraz geçemiyor. Mesela o da değiştiriyor şeyi. Güzel, arkaya geçirmedik. Fena değil. İncelememiz bu şekilde. Kaweco Perkeo kalemi beğeniyorum. Yani oldukça güzel, başarılı bir kalem. Ee, söylemek istediklerimi ben genel olarak söyledim. Yani merak ettikleriniz varsa dolma kalemlerle ilgili yorumlar kısmına yazabilirsiniz ya da Instagram'dan bize ulaşabilirsiniz. Videomuz bu şekilde. Beni izlediğiniz için ben çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.